Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler
Herkese günaydın. Klas F X Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. E, piyasalar adına e, önemli bir hafta. Merkez bankaları haftası, gayri safi yurt içi hasılaların haftası, kripto paralarla ilgili A B D'den gelebilecek e, çok önemli kararların haftası ve petrol ve doğalgazın tırmanmasıyla birlikte de ilk etapta enerji gruplarıyla başlayacağız. Sonrasında da diğer e, merkez bankalarının ne kararlar alabileceği ve beklentileri yorumlamakla e, devam edelim. Doğalgaz tarafıyla başlayacak olursak, doğalgaz tarafı malum zaten hem ülkemizde İran'la olan sıkıntılarla birlikte e, son zamanlarda İran'dan doğalgaz akışında sıkıntılar var e, ki e, bunun Rusya ile olan bağlantısı da keza öyle ki Ermenistan e, olaylarında Azerbaycan'ın yanında durmamızla birlikte şimdilik Ukrayna sıkıntıları aynı şekilde İran ve Rusya'yı birbirine çekti. E, ve bu olayların doğalgaz sıkıntılarının Avrupa'yı da fazlasıyla etkilediğini biliyoruz ve e, yaklaşık üç doksanların aşağısındayken, üç seksenlerdeyken birkaç haftadır doğalgazın tekrar eski rekorlarını, altı seviyelerini gelebileceğini yayınlarda aktarmaya çalışıyorduk. Ana nedenlerinin zaten Rusya ve Ukrayna krizi olduğunu biliyoruz. Ee, ki Avrupa'nın e, Rusya'ya yeterince ses yükseltememesinin sebebinin de bu olduğunu biliyoruz. Ki A B D bu durumdan karlı çıktı. Geçen hafta itibariyle yaklaşık dört küsurlara geldikten sonra tekrar bir üç altmış üç seksen bandına düşmesinin sebebi A B D tarafından Avrupa'ya biraz daha e, L N G sevkiyatını biraz rahatlatma çabaları olduğunu söyleyebiliriz. Fakat sonrasında e, Rusya'nın sert hamleleri, NATO'nun sert e, söylemleri, A B D'nin sert söylemleri ve soğuk havayı da ekleyecek olursak E, keza ülke büyümelerini, G D P'leri, gayri safi yurt içi hasılaları da ekleyecek olursak, e, doğalgaz tarafında ciddi yükselişler şimdilik başladı. dört doksan dört pivotundayız şimdilik. beş seviyelerini Asya e, piyasalarında açıkken bir miktarda hacimsiz de olsa görüldü. Fakat e, yükselişi şimdilik devam etme potansiyelinde olduğunu söyleyebiliriz. Bir küsür haftalık, bir, bir buçuk haftalık işlem gününde e, ciddi yükselişin ardından bir miktar dört seksenlere kadar kar satışları gelme ihtimali yüksek. Fakat sonrasında e, beş elli dokuz beş doksan beş kanalına doğru e, doğalgaz tarafında yükselişler öngörülebilir. Bu tabii ki ihraç eden ülkelerde ayrı bir e, para kaynağı olabilir. Fakat ithalat kısmında e, hem Avrupa'yı hem Türkiye'yi hem ithalat, e, ithalatı fazla olan ülkeleri fazlasıyla yoracak gelişmelerden de biri ki e, doğalgazın ve petrolün endüstrideki e, fabrikalardaki rolünü de düşünecek olursak soğuk havalar e, bir küsur aylık daha olabileceğini tahmin edebiliriz zaten. E, ciddi anlamda Amerika kıtası da Kanada ve A B D'nin de petrol tarafında sıkıntıların arz tarafını sıkıntı yarattığını biliyoruz. O yüzden enerji grupları tırmanışını devam ettirecek gibi görünüyor. E, doğalgaz tarafında dört seksen bir miktar kar satışları gelir. Bu seviyelerin altında e, tutunamaz ise dört kırk dokuzlara kadar düşüşler görülebilir. Fakat önümüzdeki süreçte beş doksan beşlere altı küsürlere doğru tekrar doğalgaz tarafında yükselmeler öngörülebilir. Petrole bakacak olursak kaya petrolünde şimdilik e, az önce bahsettiğim gibi A B D bu durumdan, Rusya krizinden L N G sevkiyatını e, artırarak fazlasıyla karlı çıkmaya devam ediyor. E, Biden'ın yaklaşık bir e, on beş yirmi dolara yakın bir düş-, düşürme çabaları iki ay öncesinde e, fayda vermişti. Fakat aslında e, ihraç ettikleri için piyasalara veya küresel anlamda şirin görünme çabaları e, maalesef ki doğru değil. E, hem ihracattan fazlasıyla para kazanıyorlar <clears throat> hem de enflasyon yükseleceği için ciddi anlamda faiz arttırımlarına e, bir an önce geçme adına e, enerji maliyetlerindeki yüksekliği kullanabilirler. E, o yüzden biraz daha ikili oynuyorlar diye söyleyebiliriz. İyi polis kötü polis açıklamalarıyla. E, yeni rekorlara yine yakın olduğumuz görüntüyle birlikte seksen sekiz e, seviyesine yakınız. Ham petrolde kaya pet, e, Brent tarafına bakacak olursak yine doksan seviyelerine yakınız. E, bugün itibariyle hacimsiz, çünkü Asya piyasalarında e, yarın itibariyle resmi olarak bayram başlayacak, yan-, yanlış anımsamıyorsam. E, Asya tarafında Çin, işte Singapur, e, işte Tayvan, Hong Kong ve ticaretinin olduğu diğer Asya ülkelerini, Güney Asya'yı, Kore'yi veya Japonya'yı da e, koyabiliriz. Fakat Çin'deki ulusal bayram, hatta en önemli bayram, e, ülke e, komple tatile gidiyor. Milyonlarca insan yer değiştiriyor. O yüzden hacimsizlik ön planda olabilir ki Çin konusunu da e, Caixin imalat endeksi de yüz ellilerin altında, beklentilerin altında kaldı. İmalat tarafı da Çin'in yavaşlamaya başladığını söyleyebiliriz. Bu da aslında endeksler adına önemli bir e, gösterge, önemli bir haber olduğunu ekleyelim. Birazdan endekslere geleceğiz. O yüzden e, hacimsizlikle birlikte e, bir miktar enflasyonu işte düşürmeye çalışıyoruz e, gibisinden Biden'dan açıklamalar gelir. E, Venezuela'daki patlama sıkıntısı geçti. Kuzey Irak, e, Türkiye hattındaki Kahramanmaraş'taki sıkıntılar biraz daha giderildi. Ülke G D P'leri, gayri safi yurt içi hasılaları büyümeye devam edecek olursa petrol talebi, talebi şimdilik Omikron'un artık isminin eskimesiyle birlikte e, biraz daha taleplerde toparlanma devam ediyor. Fakat e, yakın zamanda, geçen hafta belirtmiştim, yaklaşık iki üç hafta bir ay içerisinde olabilir ki alt varyasyonları geldiği konuşuluyor şimdilik Omikron'un. Yeni bir Yunan alfabesindeki yeni bir adıyla muhtemelen e, yerini alacak, piyasaları biraz daha korkutma, e, son bir iki bin yirmi ikinin soğuk zamanlarında telaşa verme e, çabaları olabilir. Bu da petrolü düşürecek ana nedenlerden biri olabilir. Yoksa petrol tarafında önümüzdeki orta vadede doksan sekizlere, yüz, yüz ikilere doğru hareketler görülmesi çok çok olası. Fakat yeni bir varyasyon muhtemeldir. Soğuk havalar tam geçmeden iki üç hafta içerisinde görebiliriz, ismini duyabiliriz. O yüzden kar satışları bir miktar ham petrol tarafında e, görülmesi durumunda, daha doğrusu seksen dörtlere doğru, seksen dört otuz beşe doğru çekebilir. E, fakat yönümüz hacimsiz de olsak ham petrolde de doksan seviyelerinin doksan sıfır dört direnci denenmek isteyebilir. Buradan enerji gruplarını e, aktarmaya çalıştık. E, Goldman Sachs'ın yeni bir e, yayın raporuyla birlikte, yayınlanan raporla birlikte e, biraz daha Fed'in altın tarafındaki, değerli metal tarafındaki ve tahvillerdeki etkilerine bakalım. Büyük ihtimalle Mart ayında zaten faiz gelme ihtimali yüksek. Bölgesel Fed başkanlarına konuşturuyorlar. İşte Atlanta Fed Başkanı Bostic'in yaptığı bir açıklamayla birlikte elli baz puan artışıyla birlikte Mart ayında olması gerektiğini, fakat işte riskleri, istihdamı vesaire o taraflara da imtina ile bakmalıyız. Enflasyonu da düşürme çabalarına uğraşmalıyız gibisinden açıklamalar geliyor. Zaten iki üç haftadır piyasalar fiyatlamaya başladığını görüyoruz. Bir miktar Asya'daki bahar bayramı ile birlikte bu hafta kısmi de olsa hacimsiz olabilir. Fakat Goldman Sachs'ın yeni raporu altın tarafını da ilgilendiriyor tabii ki. beş defa faiz artırımı beklediklerini söylüyorlar. O yüzden bu beş defa faiz artırımı bekleme ihtimali Biraz daha piyasaları Fed'in ağırlığıyla birlikte altın tarafını baskılayabilir. E, dolar güçlenmesini devam ettirirse ve tahvil getirilerinde yükseklik devam edecek olursa e, altın tarafı bin yedi yüz yetmiş beş yetmiş yedi önemli bir pivot olacak. Altında kapanışlar gelmeye devam ederse günlük kapanışlar bir miktar bin yedi yüz altmış üç, bin yedi yüz kırk yedi, bin yedi yüz yirmi beş seviyelerine kadar değme ihtimali de yüksek diye aktaralım. Biraz Fed'in ağırlığıyla birlikte tabii ki Rusya sınırındaki herhangi bir olabilecek sıkıntılar, bunu sık sık zaten söylüyoruz. Ufak bir kıvılcım bile olsa piyasalar onu kullanmak isteyebilir. Fakat şimdilik Fed ağır basıyor piyasalarda değerli metalleri baskılama adına. doksan beş bin sekiz yüz üçlere doğru, elli günlüklere doğru biraz daha suni yükselişler olabilir. Altının tarım dışı istihdam haftası bu hafta itibariyle ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde tüfeler de gelecek. Euro bölgesi tüfeleriyle birlikte yukarı yönlü olabilir. Fakat istihdam verisi muhtemeldir. Cuma günü, Perşembe günü daha net açıklarız. Üzerine düşmeye çalışırız. İstihdam verisi yüksek gelebilir. İşsizlikte biraz daha oynayabilirler. Son iki üç veridir istihdamda fazlasıyla düşüklük görülüyor. İşsizlik fazlasıyla toparlanıyordu. Orada da biraz kafaları karıştırabilirler. Fakat e, Mart spekülasyonlarını bu iki üç hafta boyunca haberlerle birlikte e, piyasalara aktaracaklar, empoze etmeye çalışacaklar. O yüzden altın tarafı e, yön arayışı sürmeye devam eder. E, yetmiş yedi altmış üç kanalı bin yedi yüz yirmi beşleri kadar getirebilir. E, fakat bin sekiz yüz üçlere atabilirse tekrar bir bin sekiz yüz on birlere doğru yolculuğu da sürebilir. Gümüş yara almaya devam ediyor. Ee, daha da devam edecek. Fiziksel talepler altın ve gümüşte enflasyon baskılarıyla birlikte Avrupa, e, keza Hindistan tarafı, Asya, Türkiye'de fazlasıyla olmaya e, çalışıyor. Fiziksel taleplerde ve alımlarda artışlar söz konusu. Oldukça e, bu zamanlarda da fonları tekrar harekete geçirip fon tarafını dijitalleri basarak baskılamaya devam ediyorlar. Ee, yaklaşık iki yüz günlükten yirmi dört elli altmış seviyelerinden çok ciddi anlamda iki dolarlık bir kayıp var. Ee, kısa vadede gümüş tarafı da yirmi iki on sekiz ve yirmi ikilerin aşağısını bir miktar e, test edecek gibi görünüyor. E, bu seviyeler test edilip e, Fed'in en azından faizle ilgili e, Mart ayı kararı netleşirse e, altın ve gümüş tarafında kısmi de olsa rahatlama olabilir. Fakat spekülasyonlar negatif algılanmaya devam edecek gibi görünüyor. O yüzden yirmi iki on sekizlerin aşağısında kapanışlar gelirse yirmi bir yirmi beş destek seviyesine doğru yaklaşmak, buralardan en azından destek almak isteyebilir gümüş tarafı.
Türk lirasına da çok hızlı bir şekilde değinelim. Cumhurbaşkanı'nın faiz açıklaması oldu. TÜİK tarafında değişiklikler oldu. Adalet Bakanlığı'nda değişiklikler oldu. En azından Adalet Bakanlığı ciddi anlamda, finansal anlamda etkisi olmasa da TÜİK tarafında ve ayrıyeten de faiz açıklaması Sayın Cumhurbaşkanı'nın biraz daha etkili olabilir. Doların yeni haftaya kısmi de olsa biraz daha güçsüzleşerek, biraz daha doksan yedi endekslerden biraz daha zayıfladığını görüyoruz. Hacimsiz olabilir piyasalar. Hacimsiz piyasalarla birlikte Türk lirası hacimsiz piyasalarda e, genel itibariyle geçen sene de aynı e, performansı kısmi de olsa sergiledi. Asya Bahar Bayramı'nda bir miktar kazanımlar gösterdi. E, o yüzden tarım dışı istihdam öncesi e, yaklaşık olarak on üç yirmi on iki doksan altı kanalına bu TÜİK değişiklikleri olsa da faiz açıklama, faizi indireceğiz açıklamaları e, gelse de enflasyon verisini biraz daha düşürmeye çalışabilirler. E, TÜİK'teki değişikliklerle birlikte. E, o yüzden hacimsiz piyasada da kısmi de olsa on üç seviyelerinin aşağısına on üç yirmi on iki doksan altı e, bandına doğru çekilmeler ön planda olabilir. Buradan paritelere bir geçelim endekslerden önce. E, sterlin tarafıyla başlayalım. Sterlin tarafında e, bu hafta itibariyle önemli ki Aralık ayını hatırlayacak olursak on beş baz puanlık yükselişle birlikte e, sterlin elini hızlı tutmuştu. E, Euro tarafında keza aynı şekilde sterlinde olduğu gibi faiz oranı kararları açıklanacak. Faiz oranı kararları bir miktar e, piyasaları oyalamaya devam edebilir. Bu da kısmi de olsa grafiğimizi bir saniye alayım. Grafiğimizi tekrar alacak olursak tekrardan sterlin grafiğimizi alalım.
Beklentiler, hatta terminaldeki beklentilerimizde bir miktar alacak olursak, şimdilik e, bu hafta itibariyle Euro tarafına da geleceğiz. Euro'da bir değişiklik beklenmiyor. E, faiz oranlarını e, işte sıfır yirmi beşten sıfır ellilere doğru sterlin tarafında en azından beklentiler bu yönde oluşuyor. E, kısmi de olsa şahin açıklamalar gelebilir. E, bir değil, önümüzdeki bu hafta itibariyle şimdilik sıfır elliye yükseltmekten sonra birkaç defa daha faiz artırımına gidebiliriz gibisinden açıklamalar gelebilir. E, dolar da kısmi de olsa bir miktar zayıflıkla başladı. Bundan faydalanacaktır. E, yüksek ihtimalle e, faizlerin artırılmasından önce fiyatlamalar olabilir. E, otuz beş bir otuz beş doksan altıya kadar yükselişler öngörülebilir. Sonrasında da işte daha da fazla faizleri artıracağız. E, bu sene içerisinde daha e, birkaç defa artıracağız açıklamaları gelme ihtimali de yüksek. E, o yüzden bir otuz beş doksan altı kısa vadede faiz arttırma fiyatlamalarıyla birlikte görülme ihtimali yüksek. Sonrasında da e, bir miktar Cuma günkü tarım dışına da bağlı e, kafa karıştırıcı zayıflık devam edecek olursa bir otuz yedi otuz ikiye kadar e, kısa vadede zigzaglarla birlikte e, yükselişler öngörülme ihtimali yüksek. E, fakat Cuma günü dediğim gibi tarım dışı istihdam yüksek gelir. E, kafaları işsizlik oranıyla veya ortalama saatlik kazançlarla ka- karıştırabilirler. Fakat Mart ayında e, Fed'in faiz arttırması çok çok yüksek ihtimalle gibi görünüyor. E, bu da e, bir an önce sterlin tarafı bir otuz yedi otuz ikiye kısa vadede değmeyecekse de e, sonrasında bir otuz yedi otuz ikiye doğru yolculuğu sürebilir. En azından sterlin daha temkinli davranacaktır diye söyleyebiliriz. E, ilk etapta bir otuz beş doksan altı direnci ön planda olacak gibi görünüyor. Euro'ya bakalım. Euro tarafında e, bu hafta itibariyle G D P verileri fazlasıyla önemli. E, TÜFE aynı zamanda TÜFE oranları aynı zamanda üfe tarafındaki yükseklik devam edecek mi? O taraflar önemli. TÜFE e, tarafında bir miktar e, düşüşler, beklentilerde düşüşler öngörülüyor. E, o yüzden o hem Euro bölgesi ülkelerinde hem de Euro bölgesi genel itibariyle e, bu fazlasıyla önemli olacak. E, ayrıyeten de G D P tarafı fazlasıyla önemli. E, dört nokta dört ile açıklandı bugün itibariyle. Beklentiler e, dahilinde büyüyemedi Euro bölgesi de. E, bu da fazlasıyla önemliydi. En azından e, petrol talebinin devam edip etmeyeceğiyle ilgili. Çünkü petrol analizlerinde büyük ekonomilerin G D P'lerinin toparlanması talepteki toparlanmaya e, biraz daha katkı sağlıyordu. O yüzden petrol talebinin bir miktar azalması en azından petrolün gazını kesebilecek önemli etkenlerdendi. Onun haricinde de e, sterlinin aksine e, bir miktar Bu hafta itibariyle e, en azından faiz oranı kararında e, tekrar bir değişikliğe gitmeyeceklerini, en azından terminale yansıyan beklentiler e, böyle oluşuyor. Bununla birlikte de e, bir miktar Fed'e bağlı olabilir tabii ki de e, zayıflık şimdilik devam edecek gibi görünüyor. E, sıfır yirmi beş beklenti dahilinde geçen ki oranlarda değişiklik olmaması koşuluyla birlikte e, kısmi olarak e, bugün itibariyle hacimsiz bir şekilde bir on bir, bir on ikilere doğru yaklaşma kısa vadede gerçekleşebilir. E, dolar haftaya bir miktar e, zayıflıkla birlikte açtı. bir on bir yetmiş altı, bir on iki otuz iki kanalına doğru e, iki haftalık düşüşten sonra tepki alımları bu seviyelere on ikilerin üzerine çıkarma ihtimali yüksek. E, fakat ondan sonrasında E C B tarafından da kısmi de olsa şahin açıklamalar gelme ihtimali de yüksek gibi görünüyor. Ee, en azından e, işte enflasyonu düşüreceğiz ama işte varlık alımlarını azaltmayı e, planlayabiliriz açıklaması gelirse e, dolar karşısında çok ciddi anlamda faiz artıracak kadar güçlü tutunamasa da e, bir miktar yukarı yönlü elli günlüğe doğru yükseliş sürebilir. Aksi takdirde Fed Mart ayında düğmeye basacağı zaman E C B hem varlık alımlarını hem faizi tutması durumunda bir sıfır dokuz doksana kadar orta vadede düşüşler, e, dolar lehine güçlenişle birlikte düşüşler görülebilir. Kriptoya bir bakalım Coşkun Bey. Kripto tarafında e, düşüşle başladık. Biraz daha risk e, tarafında Fear and Greed'de biraz daha korkuya yönelik e, ağırlık, o taraftaki indikatörümüzde korku tarafı ağır basmaya başladı. Çünkü bu hafta A B D'de önemli görüşmeler olacak kripto paralar adına. Ee, geçen hafta Biden ve ekibinden işte e, riskli e, varlıklar grubunda görüyoruz ve bir an önce regüle etme, düzenleme getirme e, yönünde kanunlar, yasalar veya görüşmelere yapacağız gibisinden açıklamalar geldi. E, F E D olarak e, şimdilik bu konuda dijital dolar konusunda e, iki hafta önce açıklamalar gelmişti. İşte acele etmiyoruz fakat coinleri incelemeye devam ediyoruz açıklamaları gelmişti. E, bu açıklamalar şimdilik e, bu ekonomik darboğaza girilen zamanda e, bir miktar büyük şirketlerin değil, e, kısmi de olsa devletlerin yaptığı açıklamalar etkilemeye devam edecek. En azından iki bin yirmi ikinin birinci ve ikinci çeyreği için diye söyleyebiliriz. Rusya haberi fazlasıyla yankılanmadı fakat önemliydi. İlk etapta banlayacağız dediler, sonra regüle edeceğiz dediler. Vazgeçtiler. Ayrıca Türkiye tarafı da çok çok önemli. Sonuçta piyasalarda dördüncü e, büyük. Dördüncü sıradayız işlem olarak, işlem yapanlar olarak. E, o yüzden A B D tarafı muhtemeldir. E, ters bir karar, sert bir karar gelmesi şimdilik olası diye söyleyebiliriz. E, kısa vadede otuz üç binlere doğru bir miktar e, geri çekilme görülebilir. Ki iki hafta, bir buçuk hafta öncesinde, bir hafta öncesinde iğne attığımız yerler otuz üç binler, otuz iki bin seviyeleri. otuz üç binlerin altında bir kapanış gelmesi durumunda yirmi dokuz bin, yirmi dört bin aralığında gözünü açma ihtimali yüksek. Yayınlarda zaten geçen hafta sık sık değindik. Tekrardan ekstra bir haber olmadıkça aynı şeyleri tekrar konuşmayalım. Endekslere bakacak olursak endeks tarafında e, hacimsiz bir Asya piyasasından sonra e, bu hafta itibariyle zaten şimdilik biraz daha pozitif seyredebileceğini, teknoloji bilançolara gelecek. Microsoft iyi gelmişti, Tesla tarafı iyi gelmişti, Apple tarafı da keza öyle. E, biraz daha çip sıkıntıları olacak gibi görünüyor fakat e, bu Asya'nın bahar bayramı ile birlikte tam da Fed'in Cuma günü öncesinde e, bir miktar toparlanmalar görülecek gibi görülüyor. En azından e, A B D tarafında teknoloji e, tarafı kriptolar etkileyebilir. Kripto tarafı pas geçilecek olursa, çok ciddi geri çekilme olmazsa Nasdaq tarafında yukarı yönlü hareketler e, biraz daha ön planda olacak gibi görünüyor diğer S and P ve Dow Jones'a göre. E, büyük ihtimalle on dört bin dört yüz kırk sekizlerin üzerinde kalabilirsek, kapanışlar gelmeye devam ederse on dört bin dokuz yüz elli altılara, on beş binlere doğru Nasdaq tarafı toparlama potansiyelinde olabilir. E, keza e, S and P tarafına da bakacak olursak e, düz olarak e, şimdilik Asya bayramındaki rahatlamanın S and P'yi de yukarı çıkarabileceğini kısmi de olsa Cuma gününe kadar e, veya çarşamba gününe kadar da diyebiliriz. Fiyatlamalar perşembe cuma olabilir. E, tarım dışı istihdam verilerinin e, biraz daha rahatlama gelecektir. dört bin beş yüz seksen ikiye kadar e, bu direnci test etmek isteyebilir S and P tarafı. Nasdaq tarafını zaten söyledik. DAX tarafında da e, on beş bin beş yüzlere yaklaştık. E, imalat tarafı, Çin tarafında biraz daha beklenti altında kaldı. E, fakat dediğim gibi hacimsiz piyasa ve şimdilik bir miktar güçsüz dolar ve tahvillerde en azından aşağı yönlü ivmelenme olduğu için e, DAX tarafı da bundan bir miktar faydalanıp on beş bin altı yüz beş on beş bin dokuz yüz yirmi kanalına doğru e, alıcılı ataklar gösterme ihtimali yüksek. Endeks gruplarını da aktarmaya çalıştık. Pariteleri ve e, ilk etapta zaten enerji krizinin nerelere gelebileceğini sık sık söylüyorduk. Şimdilik doğalgaz tarafıyla başlamış olduk. Değerli metalleri de aktardık. Atladığımız bir yer yok sanırım. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.